Ha.
Buna bir yudum.
E sesim şeydi ya.
Bir yudum al.
Hadi söyle sen.
Dedi ki ben çok bilirim.
Sen buna bir yudum al.
Demin verdim diyor ki ben bilirim bunu çok güzeldir.
Ay bu portakaldan da güzel olmuş.
Sık portakal suyu.
Vallahi portakallar güzel olmuş.
Tamam ki sıkayım.
Hadi abi.
Hadi.
Çok güzeldir ha.
Onu okusana.
O yaşa kızıma. Evet.
Yağmur yağar basmalara daldaya daldaya dünya
Daya gel dalda.
Ha, ha biraz daha yamulun o dayımın benim düğününde şeyle oynadığı gibi.
basmalara dünya ya.
Ay. Hadi. Hadi değil
Yağmur yağar. Salla kendini.
Sen gördün mü dayı onu?
Salla kendini. Yağmur yağar basmalara daldaya
Daya daya dünya
dünya basmalara.
Çektin mi bunu? Ver yayına ver.
Ay.
Sessiz aldı mı oğlum sessiz?
Abi YouTube'a koyarım bunu.
YouTube'a koyalım hakikaten ha. Allah aşkına.